Olacak. Her sözü bana eskiyi hatırlattığı için güldüm.
Gülümsediniz.
Herkes iddiasından vurulur. AK Parti'nin başına gelenler yahut siyasetin imtihanı şudur. Genellikle hikayesi olan siyaset, geçmişte kendisine yapılanların başkalarına yapılmaması vaadiyle siyasi ivme kazanır. Yani Tayyip Bey'in, AK Parti'nin kuvveti buradan olur. İşte MHP işte kendisinden önce yapılamayanların ya da kendisine yapılanların kendi yaşadıklarından çıkardığı derslerle topluma huzur olarak sunduklarının kendi siyasi algoritmasını kurmak zorunda. Çatıştım, çatışmayacağımız bir ülke. Değil mi? Biz kavga ettik fikirlerimiz için, kavga edilmeyecek bir ülke diyebilir mi MHP? Diyebilir. Çünkü kavga etmiştir. Efendim aynı şeyi CHP de diyebilir. Biz eskiden çok kavga ettik fikirlerimiz için. Artık tahammül eşiğinde bir siyaset, öyle bir ülke hayal etmemiz lazım. Kavga etmemeliyiz. Tayyip Bey kendi hikayesini şunun üzerine kurdu mecburen. Bütün siyasi hikayeler aslında bu tutarlılık alanını şöyle inşa ederler. Ben yaşadım, size yaşatmayacağım. Ben gördüm, sizin görmenize engel olacağım. Ben ötekileştirildim, size ötekileştirilmeyeceğiniz bir ülke kuracağım. Ben siyasi yasaklarla karşı karşıya kaldım. Hiç kimsenin siyasi yasaklarla önüne engel koyulmayacak bir ülke kuracağım size. Efendim ben siyasi irademi beyan ettiğim zaman, parti kurduğum zaman, parti mücadelesine başladığım zaman önüme ne engeller kondu? Ben başka partilere böyle bir şeylerin yapılmasına engel olacağım falan. Şimdi buna şu yüzden güldüm. Sayın Cumhurbaşkanı mesela 2002 3 Kasım'da seçim. Hatırlasın. Ben hatırlatmış olayım Sayın Cumhurbaşkanı'na. 2 Kasım'da mesela Rize'de daha önce Rize'nin ev sahibi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, ahde vefa diye bir şey var. Rize eskiden Mesut Yılmaz'a ahde vefa göstermişti. Beyefendi ahde vefa diye bir şey var diye başladığı cümlelere Meral Akşener'e yapılanları makul meşru görüyorsa 2002'de 2 Kasım'da kendisine Mesut Yılmaz'a sadakat gösteriliyor diye yapılan kabalığa da ses çıkarmıyordu. Bakın 2002'de 2 Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanı o zaman AK Parti Genel Başkanı 2 Kasım'da ev sahibi, Rize'nin ev sahibi o zaman Mesut Yılmaz.
Ne yapıldı o gün? Ne yapıldı?
Uzun yıllar hani başbakanlık yaptı, hizmet etti. Rize'de çok da severler. Allah rahmet etsin Mesut Bey'i. Mesut Bey'in başbakan olduğu vilayete Tayyip Bey de Rizeli'dir, o da gitti. Dedeman Oteli'nin olduğu yerden Rize merkeze kaç dakikada gittiğini Sayın Cumhurbaşkanı hatırlasın. 1,5 saatte gitti orada. Kamyonlar çekildi önüne. Rize'de şu anda mesela otellerini açtığı, iş adamlarının iş yerlerini açtığı, ihalelerine imkan...
<clears throat> O Dedeman kalmadı. Orada artık Mehmet Cengiz'in oteli var.
Tabii o yıkıldı sonra. Yıkıldı ama o zaman o kamyonlar, bak hatırladı şu an Sayın Cumhurbaşkanı duyabilirse mesela bu dediklerimiz hatırlayacaktır.
Tabii orada Dedeman.
Bir 5 dakikadır yani Dedeman Oteli'nin olduğu yerden beyefendi de bilir. 5 dakikadır, 1,5 saatte gitti. Rize merkezde çok huzurlu gezemedi. Güneysu'ya gitti. Güneysu'da karşılamadılar. Ticaret Odası Başkanı'na tazyik oldu. Ticaret Odası Başkanı kaçtı. Başkan vekili Tayyip Bey'e kabalık etti.
Tayyip Bey dedi ki bir İmam Hatip'e gideyim. İmam Hatip'e Milli Eğitim'den baskı oldu. İmam Hatip müdürüne. İmam Hatip'in müdürü kaçtı. Tayyip Bey İmam Hatip'te bile huzurlu program yapamadı. Yol güzergahı üzerinde köylerde cenazelere uğradı. Cenazelerde beyefendiye kabalık ettiler. Bak kabalık etti, hatırlar. Tayyip Bey bir denk gelse gazeteciler sorsa ki efendim 2002 seçimlerinde bir gün önce gittiğiniz Rize programında size ne nezaketsizlik ettiler. Hatırlayın lütfen. Hatırlasın.
Efendim Tayyip Bey'e çok soru sorulamıyor biliyorsunuz.
Bunu şunun için söylüyorum. Yani siz kendi başınıza gelmiş olanların başkasının başına gelmişliğine efendim sevinemez ya da bunlar üzerinden bir siyasi kurgu milletin karşısında bu şekilde ifade edemezsiniz. Çünkü siz buna maruz kalmışsınız. Maruz kaldığınız şey bizim başımıza geldi mi siz bundan mesuliyet anlamında mahcup olmalısınız. Yani ben de gördüm bunları diyebilmelidir Tayyip Bey'in hissesine bu düşmelidir. Ben de gördüm bunları. Ben Rize'ye gittim. Rize'de benden önce Başbakan Mesut Yılmaz'dı demesi lazım. Ben o zaman gittiğim zaman nezaketsizlik gördüm. Dolayısıyla hani tepki de olur falan ama böyle sınırlarını zorlayan tepkileri asla makul bulmuyorum demesi gereken taraftır Tayyip Bey. O yüzden ben tebessüm ettim. Sebebi o. Yani siyasetin itibarı verdiği sözü tutmak, yaşadıklarını, eziyet anlamında yaşadıklarını milletine yaşatmamaktır. AK Parti bu sözünü tutabilseydi zaten muhalefet bugün bu itirazlara konu olacak hiçbir şeyi ifade edemezdi.
Şimdi geçmişi hatırlattınız, yani o dönemleri hatırlattınız.
Şimdi bakın.
Anladığım kadarıyla sizi çok şaşırtmadı aslında. Yani kimseye kötü bir şey olmasın tabii ki ama.
Yok evet. Yani
Peki o günkü atmosferi bize bir anlatır mısınız?
Evet.
şöyle, şimdi ben daha evvelden, yani Genel Başkanımız oraya gitmezden evvel biz oraya arkadaşlarımız zaten hani teşkilatlar bilir bunu. Cemiyetçilik yapmış herkes bilir bunu. Bizim sözlerimizin mecrandan çıkarılarak işte bir siyasi mensubiyet yahut İyi Parti ile İyi Parti'yi köşeye sıkıştırma heveslerine konu edilmesi belli etti ki orada artık tepki olacaktır. Tepkinin olması kadar da normal bir şey olamaz. Yani gençlerle yaşadığım diyalogta da görmüşsünüzdür onu. İnanın ben 20'li 25'li yaşlarda böyle bağırıyordum. Biz de başka siyasetçilere bağırıyoruz. O yaşlar bağırma yaşlarıdır. Bağırırsınız. Dersiniz ki siz bizim genel başkanımıza nasıl böyle nezaketsizlik yaparsınız? Bağırmalarını teşvik de etmek lazımdır. Yani 20'li yaşlarda çocukların aidiyet duydukları yerler adına, yanlış buldukları fikirler adına tepki göstermelerini desteklemek de lazımdır. Tepki göstersinler ama fiili nezaketsizlik yapmasınlar, terbiyesizlik yapmasınlar, hukuksuzluk yapmasınlar. Bağırsınlar, gelsinler desinler ki efendim nasıl söylersiniz? Siz bizim genel başkanımıza nasıl böyle bir şey söylersiniz? Biz de tahammülle, nezaketle diyebiliriz ki biz böyle demedik. Şunu dedik, bunu demek istedik. Bunu. Ama mecrandan çıkması neye bağlıdır? Siyasetçilerin diline. Ankara'da siz tonlamayı biraz kaçırırsanız, kıvılcımı çaktınız mı orada yangın çıkar. Onu bilecek siyasetçi. Siyasetçi onu bilecek. Orada ben mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir gün, bir hafta evvelki değerlendirmesinde de işte haritada İsrail'in yerini bulmaktan aciz, zavallı, ahlaksızca falan tonlamasını yaptığında ben ekrandaydım. Dedim ki bu kötü bir tonlama.
Yani mesela bir tarafın toprak gibi olması lazımsa iktidarın hissesine şöyle bir şey düşmelidir. Alınabilir, kızabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Size söylenmediği halde söylenmiş hissine kapılarak ben bunu kendim için çok rencide edici buldum diyebilirsiniz. Kabul etmiyorum, saygısızlık sayıyorum da diyebilirsiniz. Siz böyle mukabele ederseniz birisi size cevap verir, der ki genel başkanımız da çıkabilir, biz de çıkabiliriz diyebiliriz ki efendim biz sizi niçin şahsiyet olarak bir insan kasabına benzetelim? Biz bu kadar kalbi kararmış siyasi rekabet edeceğiz diye, sizinle mücadele edeceğiz diye insanları çoluk çocuk demeden katleden bir insan kasabına niçin benzetelim? Biz hani,
Tam olarak ne demek istedi Meral Hanım? Yani o benzetmeyi yapar.
bu bir siyasi popülizm eleştirisiydi. İktidarda kalmak duygusuyla efendim dış siyasette kullanılacak her türlü enstrümanları kullanarak iktidar mevzisini tahkim etme popülizmini kastederek söylenmiş bir laf. Mecrandan çıktı. Bir de İsrail'de bir bombalama olduğu için bir bombalamaya denk geldi biliyorsunuz.
Siz doğru buldunuz mu? Siz doğru buldunuz mu?
Masum çocuklar, kadınlar vefat etti, şehit oldular. 200'e yakın yaralı var. Şimdi tam bunun üstüne denk gelince o işte mecrandan çıkarılmaya müsait bir imkanı siyasi olarak avantaja çevirme hevesleriyle bu hale dönüştürüldü.
Siz doğru buldunuz mu efendim?
Nasıl?
Netanyahu benzetmesini siz doğru buldunuz mu?
Hayır, Netanyahu benzetmesini mesela genel başkanımız bizim ya da herhangi bir partilimiz bizim Netanyahu benzetmesi şahsiyet olarak yapsa hiç kimse bunu doğru bulmaz. Yani değil Meral Akşener, bizim partimizde herhangi bir insan herhangi bir Müslümanı bir insan kasabına benzetmez. Yani buna şöyle cevap verilmez. Netanyahu benzetmesi bir şahsiyet benzetmesi ise bunu hiç kimse meşru görmez. Böyle bir şey olsa biz bütün açık yürekliliğimizle diyebiliriz ki bu yanlıştır. Ama herkes biliyor ki, Tayyip Bey de biliyor ki bu bir şahsiyet benzetmesi değil. Böyle bir şeye heves etmez. Meral Hanım kendisini dindar ve milliyetçi bir insan olarak takdim eder. Bizim orada belki bir kusurumuz şudur. Siyasetin dili bu kadar bozulmuşken, insanlar rekabette bu kadar kuralsız işler yapmaya hevesliyken bunun çarpıtılacağını planlamamız, görmemiz lazımdı. Yani bu sözü suistimal edebilirler. Sağa sola çekiştirilebilir bu söz. Dolayısıyla daha dikkatli bir şeyler demeliyiz düşünmemiz lazımdı. Yani bizim hissemize bir mahcubiyet düşmüşse bu sözün çarpıtılacağını düşünmemiz gerekiyordu. Oradaki dikkatsizliğimizi şuna çevirmiş oldular. Efendim siz bizim Cumhurbaşkanımıza işte Netanyahu benzetmesinde bulundunuz. Ben orada Rize'deki diyalogta da söyledim. Yani gerçekten öyle düşünüyorum. Yani ben böyle bir şey demem. Diyeni makul görmem. Genel başkanımız demez. Diyeni meşru görmez. Demez.
Tepki olağandır dediniz. Ya tepki organize ise, buradaki az önce onu konuşuyoruz.
Organize de olabilir. Ya organize de olabilir. Partiler bu işleri organize edebilirler.
Sizce organize mi?
Daha ne?
Efendim?
Sizce organize mi?
Şöyle organize, ilçe başkanı orada. <clears throat> İşte yani ilçe başkanları genel başkanlarına sadakat göstermek için siyasal iklim de buna çok müsait biliyorsunuz. Yani biz işte Sayın Genel Başkanım. Daha önce de Mesut Yılmaz Bey'e sadakat göstermek için Tayyip Bey'e nezaketsizlik yapıldı. Ha, cenazelerde Tayyip Bey'e yapılanlar var. Tayyip Bey hatırlar bunları. Yani Tayyip Bey'e Ağız dolusu sataşmalar da yapılırdı Rize'de.
Evet.
Yani şimdi mesela söyleyince millete hayal gibi gelir bunlar. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? İnanın 2002'de o dönem kurmay kadroda olanlardan birisi konuk olduğu zaman programlarınıza lütfen sorun. Tayyip Bey'e Rize'de ne nezaketsizlikler yapıldı diye sorun, anlatsın size. Tayyip Bey'e keşke sorabilsek de o kendi hikayesini anlatırken mesela ben buralara nerelerden geldiğimi anlatırken anlatsa size. Nerelerde ne eziyetler çekmiş.
Peki en kritik olay ne? Hangisiydi Rize'deki?
Ben şöyle o fiili saldırıya <clears throat> döndü. Genel Başkan arabasına saldırıya döndü. Hani o tepki...
İlk nasıl başladı efendim? Biri laf mı attı? Biri laf mı attı?
Normal laf atarlar.
Biri laf mı attı?
Siz bizim genel başkanımıza nasıl işte böyle dersiniz?
Yürürken.
Tabii tabii. Yani kalabalık zaten. Biz de kalabalığız. Onlar da kalabalık. Bir de bilemezsiniz kim nedir. Araya başka hevesi olan insanlar da girebilir. Onları da kontrol edemezsiniz. Emniyet kontrol edecek. Yerelde teşkilatlarınız kontrol edecek. Bir sürü insan girer. Bunlar hani siyaset yapmış herkesin daha önce de başına defalarca gelebilecek işlerdendir. Bu çok normaldir. Orada fiili müdahaleye döndüğü andan itibaren kontrol edilemez bir alan oluşuyor. Yani her şekilde kontrol. Kim kime ne diyor, kim kime bağırıyor belli olmuyor. Ona rağmen hani biz ne Rize'den bir hürmetsizlik gördük. O normaldir. Parti tepkisi oldu. Organize işte arabaya saldırdılar.
Fiili saldırı oldu mu?
Arabaya saldırınca biz kalabalıktık.
Nasıl saldırdılar?
Ya arabayı tekmelemeye başladılar falan. O saldırı olunca şimdi neticede
Peki bunlar organize biçimde mi saldırdılar?
ya bu ya normal küçücük bir yer Çayeli'nde şimdi kalabalık sokakta geziyorsunuz. Biz kalabalığız. Genel başkanla beraber giden ekibiz. Onlar orada işte kendi ilçeleri. Orada kim
Kaç kişi?
15-20 kişi vardı bağıra.
Bu kadar mı yani?
Evet o kadar. O kadar yani.
Ben size şunu sormak istiyorum.
Çok hani ben bunu çok mübalağalı bir şey gibi değerlendirmiyorum. Siyasetin dili bunu daha problemli hale getirir o.
İkizdere'de kaç kişi?
Efendim?
İkizdere'de kaç kişi?
İkizdere'deki çok daha azdı. Öyle 3-5 kişi bağırdı.
Siyasetin dili dediniz ya, şunu sormak istiyorum. Yani Netanyahu demeseydi de siz böyle bir provokasyonla, tırnak içinde siz öyle diyorsunuz, provokasyonla karşılaşır mıydınız?
Evet. Yok. Yani o imkan verdi, onu diyorum. Yani siyaset buradan beslenmeyi seviyor. Yani çatışmadan beslenmeyi seviyor. Gerilimden beslenmeyi seviyor siyaset. Yani Tayyip Bey sükuneti temsil etmiyor. Tayyip Bey efendim tahammülü temsil etmiyor uzunca zamandır. Tayyip Bey herkesin Cumhurbaşkanlığı mevkiinde itidali temsil etmiyor. Daha çok partililik hüviyetiyle galip olma duygusunu temsil ediyor Tayyip Bey. Yani iktidar duygusu, iktidarda olma arzusu, iktidarda kalma iradesi şuna dönüyor. Devamlı karşısında kendi yerini tehdit eden bir takım siyasal hasımlar üretmeye bağlı bu. Yani ben herkesin Cumhurbaşkanı olayım duygusu taşınsa bu olur mu? Olmaz. Kesinlikle olmaz. Yani şöyle dersiniz, tepkiler normaldir ama tepkiler hukuk sınırına kadar normaldir. Nezaket sınırına kadar normaldir. Bizim vazifemiz bizim gibi düşünmeyen insanların da hukukunu muhafaza etmektir diyebilen bir Cumhurbaşkanlığı mevkisi kafamızda olduğu için yadırgadı insanlar. Yani eski Cumhurbaşkanlığı tasavvuru bu. Ben birazcık şöyle baktım. Yerel seçimlerde gördüğümüz dilden farklı bir şey değil bu. Süleyman Soylu Bey'in seçim sattığında söylediği ağır ithamlardan farklı bir şey değil bu. Tayyip Bey'in İstanbul seçimleriyle ilgili söylediklerinden daha ağır değil bu. Yani bunların hepsini duyduk biz. Şimdi o genç arkadaşla diyalogda da söyledim. Yani ben Netanyahu benzetmesini şahsiyet olarak yapsam, kendim yapsam, yani şahsiyet olarak benzetse özür dilerim. Genel başkanım benim dese ki ben şahsiyet olarak o da özür diler. Yani demez öyle bir şey. Efendim harika partililer biz şahsiyet olarak benzetmedik ama öyle bir şey demedik, onu da ima etmedik diye ısrarla genel başkanımız söylüyor, biz söylüyoruz. O yüzden o diyalogda söylediğim şey oydu. Mukayese yapsınlar, empati yapsınlar. Bence Netanyahu'nun çoluk çocuk demeden katletmiş bir devlet, terörist devlet başkanı olarak yaptıklarıyla FETÖ'cülerin yaptıkları arasında bir fark yok. Yani bence Netanyahu neyse bizim 251 vatandaşımızı katleden, insanların üstüne ateş hiç bakmadan, ayırmadan işte helikopterlerden ateş edebilen, uçaklardan bomba atabilen FETÖ'cülerin bir farkı yok. PKK'nın bir farkı yok mesela. Şimdi empati yapsınlar. Aslında buna sebep olsun yani.
Bunu başka saldırılar takip eder mi? Ya da başka protesto, provokasyon, saldırı.
Nasıl? Edebilir. Yani siyaset bundan işte beslenmek hevesinde olabilir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hatırlatması öyle bir siyasi mücadele eşiği oluşturabilir. Yani biz her yerde protesto edelim diyebilirler.
Neden? Neden?
Çünkü siyaset bence bize yarar.
Bu kime yarar? Yani bu tür protestolar şimdi yani ben
Tayyip Bey bilir bunu. Yani siyasi fayda açısından bize yarar. Memlekete zarar. Memlekete zarar. Ama siyasi pratiği itibariyle Tayyip Bey bilir bunu. Mağdur olan millet vicdanında korunma duygusuyla. Mesela ben Rize'de gördüm onu Çayeli'nde. Esnaf mahcup oldu. Yani mahcup oldular.
Bilirse grup toplantısında niçin öyle bir konuşma yapıyor?
Yani geçerken yanlarından dediler ki ya lütfen hani bu değil, bu tepki falan, bunlar bağırdılar falan ama bak vallahi böyle de biz bağışlayın, biz böyle bir şey hani makul görmeyiz, çok bir mahcup oldu. Yani Rize'de buna şahit olanlar mahcup oldu. Bu mağduriyet duygusu oluşturur ama biz buna şöyle bakamayız.
peki bir şey soracağım.
Hani siyasi olarak karlıyız, avantajlıyız diye bakamayız. Siyasette siyasetin kalitesi şuna nezaret etmelidir. Rekabet de olacaktır. Belki niza da olacaktır. Belki sertleşme de olacaktır ama bunların sınırlarını belirlemek zorunda olan bir asalet, bu işlere nezaret etmesi gereken bir nezaket mutlaka elde bulunmak zorundadır. Şimdi AK Parti uzunca zamandır bu konforu kaybetti, zihin konforunu kaybetti. AK Parti devamlı parmak sallayan, kızan, bağıran, çağıran, kendisine yönelen en ufak bir eleştiriyi devlete yöneltilmiş bir isyan gibi algılayan, kendisini tenkit eden herkesi dış mihrakların organizasyon şeklinde maşası olmakla itham eden falan. Yani meşruiyetin kaynağı benim, bana yönelik en ufak bir eleştiri devlete yöneltilmiş eleştiridir. Yahut sizin devlet millet sadakatinizle ilgili şüphe duyulmasını telkin edecek bir takım ağır ithamların konusu haline getiriyor. Siz kimin ağzıyla konuşuyorsunuz? Kimlerin tarafındasınız? Şimdi bu kabil bir siyasal meşruiyet alan sıkışması var Türkiye'de. O sıkışma siyaseti enfekte ediyor. Bu bütün problem o. Yani mesela konuşacağımız her mevzuda aynı hatayı görüyoruz.
İsyan edene kadar, yani hükümete dokunana kadar, hükümetin siyasi menfaat alanına dokunana kadar kimin ne kabahat işlediğinin bir önemi yoktur Türkiye'de. Dokundunuz mu? Sizin FETÖ'cü olmanız ihtimal dahilinde olan, eskiden ihtimal dahilinde olan şey kesinlik kazanıyor. İtiraz yok.
Dış güçlerin maşası.
Kesin oluyor. Kesin FETÖ'cü. Ya kesin dış mihrakların uzantısı, kesin uluslararası operasyonların Türk devletinin bekası ile ilgili kastı olan bir takım şer organizasyonların iç ayakları bunlar. Hemen bu kabil bir siyasi cevap verme algoritmasının öznesi haline geliyorsunuz.
Eskiden kendisine öyle denirdi.
Efendim?
Eskiden kendisi öyle suçlanırdı.
Evet, onu diyorum. Yani AK Parti'nin şu andaki paradoksu şu. Kendi yaşadıklarını milletine yaşatan bir iktidar. Yani iddiasından, İsmail Bey bilir, Allah insanı iddiasından vurur diye çok kıymetli bir laf var. Çok severim ben onu.
Neden sadece İsmail Bey değil?
Allah o literatür hakim oraya çalışmıştır diye biliyorum.
<laughs>
Çünkü biz <laughs> şahit oldunuz mu ona?
Belki biz de biliyoruz ya.
Yani AK Parti'ye mesela deseniz ki bir cümlelik muhasebesi nedir AK Parti'nin? Allah insanı iddiasından vurur. AK Parti iddiasından vurulmuş bir partidir. Bütün iddialarından vurulmuş bir partidir. Söylediği ne varsa tersini yapmış, vaat ettiği ne varsa hilafına davranmış. Millete bulsun diye alın teri dökeceğim diye yola çıkmış da tersini yapmamış bir tane mevzu kalmadı.
Ben bir şey soracağım.
Yok, inanılmaz bir şey.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Meral Hanım'la ilgili bir hassasiyeti vardı. Uzun süre İyi Parti kurulduktan sonra doğrudan hedef almadı. Yani belki de hani ittifaka katılır vesaire gibi bir takım beklentiler oldu.
Doğru. Bir iletişim stratejisi.
Ama bu son dönemde çok sertleşti. Yani mesela Cumhurbaşkanı doğrudan ilgili değildi ama AK Partili troller kampanya yürüttü. İşte Fosforlu Meral diye bir etiket açtılar.
MHP.
Ama sonuçta şeyler de AK Partili troller de destekledi onu.
Evet, çok çok galez bir şeydi, doğru.
Yani orada mesela Cumhurbaşkanı en azından kendi destekçilerine şey yapabilirdi ya, bu bize yakışmıyor diye bir şey koyabilirdi ama baktım ben Cumhurbaşkanı'nı
Demedi. Uzun zamandır demiyor beyefendi öyle bir şey.
her fırsatta
Demiyor.